Habibin alesi. Bir acep nur kim güneş pervanesi. Berk urubu çıktı evinden nagehan. Göklere dek nur ile doldu cihan. Gökler açıldı ve fetholdu zulem. Üç melek gördüm elinde üç alem. Biri meşrik, biri mağribde hanım. Biri damında dikildi Kabe'nin. Bildim onlardan kim ol halkın yağı, kim yakın oldu cihana gelmeyi. İndiler gökten melekler saf saf.
Bacanağını çek.
Kabe gibi kıldılar beytim tavaf. Şefaat ya Resulallah. Kabe savut etti o demde nagehan. Dedi doğdu bu gece şemsi cihan. Medet ya sahibel imdad. Geldi huriler bölük bölük bur. Yüzleri nurundan evim doldu nur.
Hem heva üzere döşendi bir döşek, adı Sündüs döşeyen anı melek. Çün göründü bana bu işler ayan, hayret icre kalmış idim ben hemen. Geldiler lütuf ile ol üç mehcebin, verdiler bana selam ol dem hemin. Çevre yanıma gelip oturdular, Muhammed Mustafa'yı birbirine muştular. Dediler oğlun gibi hiçbir oğul yaradılalı cihan gelmiş değil. Bu senin oğlun gibi kadri cemil bir anaya vermemiştir ol celil. Seni görmedim dünyada, bir görüşe bin can feda. Lütfeyle düş de rüyada, bir kere göster yüzünü. Sen Muhammed Mustafa'sın, sen ki nuri dilarasın. Gözler cemaline kansın, bir kere göster yüzünü. Mahrum etmesin Yaradan bizleri senin nurundan. Kaldır perdeyi aradan, bir kere göster yüzünü. Sen Muhammed Mustafa'sın, sen ki nuri dilarasın. Gözler cemaline kansın, bir kere göster yüzünü. Kurban olayım ben Sana, seninle erdik imana. Bu kul didarına kana, bir kere göster. Mahrum etmesin Yaradan bizleri senin nurundan. Kaldır perdeyi aradan, bir kere göster yüzünü. Sen Muhammed Mustafa'sın, sen ki nuri dilarasın. Gözler cemaline kansın, bir kere göster yüzünü. Kurban olayım ben sana, seninle erdik imana. Bu kul didarına kana, bir kere göster yüzünü. Muhammed Mustafa'sın, sen ki nuri dilarasın. Gözler cemaline kansın, bir kere göster yüzünü. Muhammed Mustafa'sın, sen ki nuri dilarasın. Gözler cemaline kansın, bir kere göster yüzünü. Muhammed Mustafa'sın, sen ki nuri dilarasın. Gözler cemaline kansın, bir kere göster yüzünü. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Rahmeten lil alemindir Muhammed Mustafa. Hem şefi'al müznibindir Muhammed Mustafa.
Vasfını bu resme tertip ettiler. Ol mübarek nuru tergib ettiler. Amin eyder çu vakit oldu temam. Kim vücuda gele ol hayrul enam. Susadım gayet hararetten kati. Sundular bir cam dolusu şerbeti. Şerbeti karşımda tuttu huriler. Bunu sana verdi Allah dediler. Kardan ak idi ve hem soğuk idi. Lezzeti dahi şekerde yok idi. İçtim an oldu cismim nura gark, demezdim kendimi nurdan fark. Geldi bir kuş kanadıyla revan, arkamı sıvadı kuvvetle hemen. Doğdu o saatte o sultanu din, nura gark oldu semavatu zemin. Sallu aleyhi ve sellimu teslima, hatta tenalu cenneten ve naima. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme ya Rabbi bicahi nebikel Mustafa ve Rasulkel Murtada tahhir kulubana min kulli vasfin yubaiduna müşahedetik ve muhabbetik ve emitna ala sünnet vel cemaati ve şevki ila likaike ya zel celal vel ikram. Ya Rabbi ve Erhamer Rahimin, bizler Hz. Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam Hazretlerinin viladeti için ayağa kalkmış bulunuyoruz. Bu kalkışımızı Doğu Türkistan'da, Filistin'de, Gazze'de, Myanmar'da, Arakan'da, dünyanın her tarafında mazlum ve mağdur olan bütün İslam aleminin, insanlığın zulümden kurtuluşuna vesile eyle ya Rabbel Alemin. Ordumuzu havada, karada, denizde, her yerde her zaman mansur ve muzaffer eyle ya Rabbi. Ve selamun ala cemi'al enbiya vel murselin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ala kulli hal ve ala dinil İslam ve şeref iman. Rabbim bütün ümmet Muhammed'e dünya ve ahiret saadet ve selameti ihsan eylesin. Rahmetiyle, mağfiretiyle, cemaliyle şereflendirsin. Aslında insanların ve bütün kainatın tek bir emeli vardı, isteği vardı. Kainatı yoktan var eden ve halk eden Rabbimiz bize aslında Mülk Suresinin ayetlerinde اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ اَحْسَنُ عَمَلًا İlâ ahiril ayet. Bu ayette aslında biz cennetten sürgün edildik şu dünyaya. Allah Hazreti Adem ile Hazreti Havva'yı bir imtihana tabi tuttu. Onlar da tam 300 sene tövbe ettiler, ağladılar bazı rivayetlere göre. Ama asıl mesele Cenab-ı Hak bizi yarattı ki hangimizin daha iyi bir amel, daha iyi bir kişilik, daha iyi bir insanlık ortaya koyacak. Mesele aslında bu. Yani bizim ıslah eden bir özelliğimiz olması lazım. Toplum olarak, millet olarak, ümmet olarak. Yani şimdi Kur'an-ı Kerim'de ve amelus salihat ifadesi kullanılır. Mesela Asır suresinde, bazı surelerde salih bir amelden bahsediyor aslında. Salih bir amel ne demek? İslah edecek. Ne ıslah edecek? Toplumu yekten, kökten eğitecek ve ıslah edecek. Bütün mesele Allah'a kulluk makamına ulaşmaktır. Yani şimdi Allah bizi keyfi maişe bu dünyaya göndermedi. Ve mâ halaktul cinne vel inse illâ liya'budun. Aslında ibadetten makasıt tanımaktır.
Tek bir defa cemalini
Onu görür gibi görseydim ya Resulallah. Bir defa görseydim. Ama o cemali görmek için de onun gibi olmak. Safvan radıyallahu anh dedi ki çok seviyorum ama seni her gün görmezsem dayanamam dedi ya Resulallah. Peygamberimiz onun gönlünü ihya etmek ve ümmet-i Muhammed'in o ahir zamanda gelecek ümmete de müjde olsun diye dedi ki ey Safvan, müjdeler olsun sana. El mer'u me'a men ahabbe. Kişi sevdiğiyle beraberdir.
Allah'ı ve Resulünü seviyorsak eğer asla ve kat'a şek ve şüphe etmeyin. Allah ile Resulullah ile beraber olacağız. Rabbim gerçek manada Allah'ı ve Resulünü bilen ve onları gerçek manada dost edinen ve onları seven, ıslah eden, ıslah olan bir toplum haline gelmeyi bizlere nasip eylesin inşallah. Allah bütün geçmişlerimize rahmet eylesin inşallah. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Allahümme Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Salaten tuncina biha min cemi'il ahvali vel afat ve taqdi lana biha cemi'il hacat ve tutahhiruna biha min cemi'is seyyiat ve terfi'una biha indeke aled derecat ve tubelliğuna biha aqsal gayat min cemi'il hayrati fil hayati ve ba'del memat. Amin ya mücibed da'vat. Rahmetike ya Erhamer Rahimin. Ya Rabbi ya Erhamer Rahimin. Tilavet olunan Kur'an-ı Azimüşşan'ı, salat ve selamları Mevlud-u Şerif'i dergâh-ı uluhiyetinde kabul ve makbul eyle. Hasıl olan sevabı evvelen bizzat, hulesâ-i kainat, iki cihan serverimiz, peygamberlerin önderi, önderimiz Hz. Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam Hazretlerinin, alinin, ashabının, ehl-i beytin ve alil ansar vel muhacirin, Adem aleyhisselamdan kıyamete kadar geçmiş ve gelecek, el an, şu an hayatta yaşayan bütün mümin ve müminelerin de ruhlarına hediye ve hibe ediyoruz. Haberdar eyle Rabbi. Ruhumuzu Kur'an ve iman nuruyla nurlandır ya Rabbil Alemin. Sırat-ı müstakimden bizleri ayırma ya Rabbel Alemin. Ya Rabbi rahmetini, bereketini, mağfiretini bizden esirgeme ya Rabbi. Ya Rabbi İslam alemine, ümmet-i Muhammed'e şu sürgün yurdunda düzgün bir hayat yaşayıp selam yurduna, rahmet yurduna, mağfiret yurduna, ebedi yurdumuza göçerken son nefesimizde Azrail Aleyhisselam'ı Hz. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın simasında görerek aşk ile buyurun şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ol kelime-i tayyibe. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah Sadıkul vaadül emin el melikul hakkul mübin. Ya Rabbi ve Erhamer Rahimin, bu kelime-i şehadeti ve kelime-i tevhidi sana emanet ediyoruz. Emanetleri en güzel muhafaza eden ve sahibine iade edilmesini seven sensin ya Rabbi. Bu emanetler Son nefesimize iade eyle ya Rabbel Alemin. Kabire koyulduğumuz zaman evlat ve iyal, konu komşu çekildiği an, sual melekleri gelince suallerimizin azanı için iade eyle ya Rabbel Alemin. Kıyamet gününde anaların, babaların, eşlerin, dostların, kardeşlerin biri birinden firar ettiği, kaçtığı günde mizanımıza iade eyle ya Rabbi. Habibim buyurdu ki en ağır gelen kelimedir mizanda. O gün mizanımıza iade eyle ya Rabbi. Ya Rabbi memleketimizi, beldemizi bütün tehlikelerden muhafaza eyle. Hasta kullarına acilen şifalar ihsan eyle. Dertli kullarına devalar ihsan eyle. Borçlu kullarına edalar ihsan eyle. Ya Rabbi rahmet istedik, rahmetini bol bol verdin. Sana şükrediyoruz ya Rabbi. Ekinlerimizi, meralarımızı, hayvanatı mahlukatı sağanak sağanak yağmurunla suladın ya Rabbi. Şükreden kul olmayı arzu ettik. Sana şükrediyoruz ya Rabbi. Nimetlerini bizim üzerimizden esirgeme ya Rabbi. Nimetlerini çoğalt ki biz de şükreden bir kul olalım ya Rabbi. Şükrümüzü kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bizler ensar olan bir milletiz. Ensar olan bu millete yardım et ya Rabbi. Açlık, susuzluk, felaketlerle bizi imtihan eyleme ya Rabbi. Nefsimizin kaldıramayacağı ağır ve zor imtihanlarla bizi imtihan eyleme ya Rabbi. Bahusus özellikle bu Mevlid-i Şerif'in tilavet olunmasına vesile olan kardeşimizin bütün hanelerinden gelmişlerin geçmişlerin ruhları için, camimize teşrif eden tüm kardeşlerimizin cümle geçmişlerin ruhu için ve bütün ümmeti Muhammed'in geçmişlerin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.
Bu ekip de yarınki yağmur duamızın ekibi. Elinize sağlık. Ne kaynattınız?
Yağımızı erittik. Yarın Allah izin verirse hep beraber yağmur duası dualayacak.
Yarınki inşallah. Yarınki pilavımıza hazırlık.
İnşallah.
Yağmur duasımız var yarın da. Bugün cumartesi. Yarın da pazar.
Sizin de Allah kabul etsin.
Amin. Allah razı olsun. Sizin de elinize kolunuza sağlık. Yarın yine kazanların başında görüşürüz.
İnşallah, inşallah.
İnşallah.
Afiyet olsun eniştem.
Arkadaşlar saka yakaladık. Yakaladık derken daimgilin orada otururken daimgilin evde o balkondaki camlara çarpınca hayvancağız bayıldı.
Güzelliğine bak şuna.
Şimdi düzgün. Bu da bir erkek sakalardan. Aslında Ankara'da olmuş olsak salmazdım ben bunu. Beslerdim yani kendim. Ama şimdi bu hür buralarda uçanlardan bakın
Çok güzel. Rengi, desenine. Şuna. Allah'ım ne güzel yaratmış.
yani bunu ne yapacağız?
41,5 maşallah.
Özgürlüğe bırakacağız arkadaşlar. Arkadaşlar da zaten buralarda. Hadi, hadi.
Ötüyorlar.
Selam söyle gittiğin yerlere diyelim ve bırak.
Gidişe.
Ne?
Ay nasıl uçtu bak, çam ağacına kondu.
Evet.
Çam ağacına kondu.
Evet arkadaşlar böyle bırakalım. O çam ağacında da arkadaşları var yani. Evet arkadaşlar. Şimdi bizim toklu yavrulamış. Onu arıyorum. O kayaların oralara bakın bir. Buldun mu? Dur. Nerede, burada mı? Ha? Heh. Gel. Ne oldu? Ne oldu sana? Anam anam yavrunu da seveyim, seni de seveyim. Benim. Güzelim benim. Güzelim benim.
Neredeyim?
He, Allah sen.
Seni tutacağız mı? Kaçışa bak.
Gitsin aşağı doğru gitsin.
Kaçışa bak.
Tamam.
Senin kaçışına bak hele.
Onu oradan indir Ayşe oradan.
Gel.
Yürü. Yürü yürü. Siz gidin, ben bunu gönderirim. Hadi yürü. Yürü. Yürü yürü. Heh. Hadi yürü. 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 Yürü yürü Fatma yürü. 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 Yürü yürü. Ha kızım bak. Ha kızım bakın. Heh, götür yürü yürü. Yürü kızım yürü. Yürü yürü yürü. Yürü. <laughs> Yürü.